Evet Çağrı.
Merhaba hocam.
Şimdi sen tabii okulumuzun en sportif
Estağfurullah hocam.
öğrencilerinden birisiydin.
Estağfurullah, çok sağ olun.
Arkadaşlar, Kutlu Çağrı önceki dönem mezunumuz. Son sene mezun olanlardan değil, ondan bir önceki sene mezun oldu. Şu anda üniversitemizde, fakültemizde yüksek lisans yapıyor. Yani AYBÜ Hukuk'tan mezun oldu ama AYBÜ Hukuk'u bırakmadı.
Evet hocam.
Biz gitsin başka yerlerde hukukçuluk yapsın desek de kendisi burada kalmaya, burada çalışmaya devam ediyor. Ben şöyle bir şey sormak istiyorum. AYBÜ Hukuk'u nasıl tercih ettin? Yani bu AYBÜ Hukuk maceran nasıl başladı? Nasıl devam etti? Nasıl sona erdi? Neden burada devam ediyorsun? Bizim fakültemizi diğer başka arkadaşlara tavsiye eder misin? Yani farklı olan yönleri nedir? Neler dersin?
Hocam benim başlangıç hikayem, burada ben de %30 İngilizceydi benim zamanımda da. Bu şekilde yollarımız kesişti. Hazırlık vardı.
Kuruluştan bu yana zaten %30 İngilizce bizim programımız.
Evet. Evet. Hazırlık vardı eğitimimizde. Ben de meslek itibariyle avukatlık harici bir meslek düşünüyordum ve yabancı dilin ileride lazım olacağını biliyordum. Sonrasında fakültede her 10 dersimizin 3'ü İngilizce olarak devam etti eğitimimiz ve mezun olduğumda hem bu fakültede geriye dönüp baktığımda gerek akademik olsun gerek akademik dışı başarılarımda fakülteden, sizlerden, fakültedeki hocalarımdan hep olumlu dönüşler aldım. Basketbol turnuvasında bize nasip olan şampiyonlukta gerek hocalarımız çok olumlu dönüş yaptılar. Gerek yüksek lisansı kazanma ve kazandıktan sonraki süreçte hep hocalarımıza gidip ben rahatça akıl danışabildim. Bana nasıl bir yol çizersiniz, neler önerirsiniz, meslek seçimimde hakimlik, savcılık mı, akademisyenlik mi, nasıl bir program düşünürsünüz bana ilişkin diye gidip hocalarımın kapısını çaldığımda sağ olsun bütün hocalarım hep bana olumlu bir şekilde dönüş yaptılar. Kimse kapısından geri çevirmedi. Hep hocalarımızla iletişimimiz iyi oldu. Bu sebeple başka bir okulu kazansam da hep kendi okulumda devam ettim eğitimime. Şu an yüksek lisans eğitimime kadar geldi. Bundan sonraki süreçte artık neler olacak tabii zaman gösterecek. Ama geriye dönüp baktığımda hep gerek akademik gerek akademik dışı aldığım destekten dolayı ben hep okuldan memnun oldum, okulumuzdan.
Çok sağ olun. Şimdi bu hocalara erişim konusundan bahsettin. Bence bu çok önemli. Şimdi ben tabii eskiyle şimdiyi kıyaslamayacağım. Yani bizim zamanımızda böyle değildi demek bu biraz hani eskilerin tabiriyle kıyas maal fark demişler. Yani yapılmayacak bir kıyas çünkü şartlar değişti. Yani günümüz şartlarında da hukuk fakültelerinde aslında belki diğer fakültelerde de öyledir. Birçok yerde hoca dersini yapıp işleyip hani belli görüşme saatleri dışında zaten office hours dedikleri yabancı ülkelerde de Avrupa'da da böyledir. Hocayı her zaman çat kapı gidip bulamazsın. Dolayısıyla Burada hocalara erişim konusunu nasıl değerlendirirsin? Yani sen istediğin zaman ulaşabiliyor muydun? Bu olumlu mu, olumsuz mu? Ya da bunu başka yerlerle hani isim vermeden mukayese şansın oldu mu?
Evet.
Arkadaşlarım falan oldu mu?
Tabii ki lise arkadaşlarımdan farklı okullarda hukuk fakültesi kazananlar da oldu. Tabii ki herkesin, her hocanın farklı bir tarzı vardır muhakkak. Hepsine tabii ki saygı duyduk öğrencilik dönemimizde. Dediğiniz gibi hocam, ofis saatleri veyahut da öğrenciye çok hissettirerek, tabii ki biz hocalarımız bizden donanım olarak tabii üst konumdalar. Biz de bunun tabii ki farkındayız. Ancak bunu çok net bir şekilde, bariz bir şekilde bu hiyerarşiyi hissettiren okullar da var muhakkak bahsettiğiniz gibi. Bizim okulda bunun bize şöyle bir olumlu yanıtı oldu. Hep biz hocalarımızdan onlar müsait olduğu ölçüde rahatça arada saat gütmeden veyahut da bu hiyerarşiyi gütmeden hocalarımız da hep bu süreçleri yaşadıklarını hatırlayarak bizlerin halinden empatik güçleri kuvvetli olarak bize olumlu dönüş yaptılar. Bunun bize yansıması her şeyden önce özgüvenle oldu hocam. Ben Ankara Barosu'nda ya da başka yerlerde derslere gittiğimde baktığımda diğer okul mezunları ve bizim okulun mezunları, bizim okulun öğrencisinin kendini ifade etme, özgüven, sesini duyurma gibi konularda biraz daha baskın olduğunu gördüm. Çünkü burada tabii ki akademik olarak öğrenciler zorlanmalıdır, belli başlı zor süreçler insanı pişirir. Ancak o hiyerarşidir, bastırılmadır gibi süreçler olmadı. Bu da bize başta özgüven olmak üzere akademik başarılarla da olumlu yansıdığına inanıyoruz öğrenci açısından.
Sen ne dersin burada? Var mı söyleyeceğim bir şey?
Ya hocam şöyle, ben daha yeni mezun oldum.
Hı hı.
Ben mesela Ankara Barosu eğitimleri vesaire dediniz ama benim şu an için verebileceğim tek örnek şu oldu. İş görüşmelerine gittiğimde, avukatlık yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bir iş görüşmesine gittiğimde kendimi ifade ediş biçimi ya da hocalarıma gelip ya işte ben şöyle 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 bir akademik kariyer düşünüyorum. Hani hocam siz 4 senedir bizimlesiniz. Hani bana bir yol göstermesi açısından kendilerine bir soru cevap şeklinde program yaptığımızda gerçekten her zaman çok olumlu dönüşler aldım.
Hı hı.
Dediğim gibi kendimi hiç kötü hissetmedim.
Hı hı.
Ya da o hiyerarşiyi arkadaşımızın söylediği gibi öyle bir şey hiç hissetmedim.
Hı hı. Hı hı.
Bence bana bu fakültenin en çok kattığı şey de bu oldu.
Hı hı.
Birinci sınıfta medeni hukuk dersinde de hatırlıyorum. Asistan hocamızın yanına gidip işte ben yüksek lisans yapmak istiyorum. Nasip olursa.
Birinci sınıfta.
Birinci sınıfta, evet. Orada da bir küçümseme olmadı ya sen daha birinci sınıfsın. Daha önde çok yol var deyip gönderilmedim de.
Hı hı.
O zaman da çok ciddi bir şekilde bana işte önüme bir yol haritası çıkartılıp gerekirse hani işte bu Gano'dan tutun da işte ALES'e kadar, YDS'ye kadar aynen öyle.
Hı hı. Hı hı. Not ortalaması yani.
O şekilde her türlü yardımcı olunuldu. Bence bu bir üniversite öğrencisinin alabileceği gerçekten en büyük şey.
Hı hı.
Ben akademisyenler açısından gerçekten bunu düşünüyorum. Ben de eğer bir yüksek lisans başlatırsam okulumda devam etmeyi çok istiyorum. Avukatlık ya da hakimlik, savcılık konusunda da okulumuzun bizi bu anlamda güzel yönlendirmesi, en azından kendim için söylüyorum, beni bir şekilde bir kalıba sokmadan benim potansiyelimi gerçekleştirebileceğim bana uygun bir ortam sağlaması bence en çok güzel bir fırsat.
Hı hı. Evet.
Tekrar olsa yani yine AYBÜ derim yani.
Çok güzel.
Şimdi bizim kurucu dekanımız Fatih Hoca'nın çok güzel bir sosyal medyada paylaşımı var. Bu fakültenin Türkiye'de örneği yok diyor. Tabii bilmeyen için biraz iddialı böyle bir söz gibi gelebilir ama gerçekten bütün yönleriyle değerlendirmek lazım.
Evet.
Şimdi tercih yapacak arkadaşların bu kadar detayına hakim olmaları mümkün değil. Yani ister istemez orada birkaç kritere göre tercih yapılıyor.
Evet.
Bir önceki senenin diyelim ki taban puanı nedir? Bu. Bir de hakimlik savcılık sınavlarındaki başarı sıralaması nedir?
Evet.
Bunun dışında yani bir iki tane yüzeysel şekli şey var. Kritere göre ancak tercih yapıyor arkadaşlar. Hatta çoğu sadece şeye göre yapıyor. Taban puana göre yapıyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Taban puana göre sıralıyor. Hangisi önce gelirse. Bu yanlış aslında. Neden yanlış? Yani bir kere ihtiyacını şey yapması gerekiyor. Yani nasıl çalışması lazım? Örneğin uluslararası bir iş yapmak istiyorsa, yani dünya artık küçüldü.
Evet.
Bu bütün mesleklerde böyle. Yani mühendisliklerde zaten böyle. Yazılımda zaten böyle. Dünya çapında evinde oturduğu yerde bütün dünyada iş yapabiliyor, para kazanabiliyor, çalışabiliyor. İstihdam oluyor yani. Hekimlikte böyle, mühendisliğin diğer branşlarında böyle. Yani şeyin mobilitesi, böyle yer değiştirme oranı çok yükseldi mesleklerin. Hukuk açısından da böyle. Yani bundan 30-40 sene önce bizim öğrenciliğimiz zamanındaki artık hukuk ortamı yoktur. Yani şu anda çok farklı.
Dünya öyle değil hocam, evet.
Yani İstanbul'da okudum ben, birkaç tane şeyi göremezdiniz, ancak görürdünüz. İşte belli bir yıldan sonra Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra oradan gelen çok sayıda insan oldu. Ama şimdi gittiğinizde çok yoğun bir böyle yabancı şeyini görüyorsunuz. Bu yoğunluk da hani sadece belli ülkelerden değil yani. Sadece Suriyeli, sadece Iraklı değil. Dünyanın her tarafından, Avrupa'nın her tarafından, daha uzak ülkelerden Türkiye'ye geldiğini, yatırım yaptığını, farklı vesilelerle geldiklerini, ya tamamen ya da yılın önemli bir kısmını burada geçirdiklerini, iş yaptıklarını görüyorsunuz. Bunların hepsi aynı zamanda hukuki başlıklara da yol açıyor. Yani bunlara bir hukuk hizmeti verilmesi gerekiyor. Türkiye'de olup da dünyayla iş yapan sayısız insan var. Yani bugün küçük bir bakkal uzaktan görürsünüz, belki küçük bir bakkal gibi dersiniz ama ne bileyim dünyaya oradan şey satıyordur yani. Ben çok iş yeri gördüm hani bu anlamda. Giriyorsunuz, basit mütevazi bir yer ama arkasında bir depo var, oradan bütün dünyaya mal gönderiyor örneğin.
Bunlar da hep önemli. Tabii ki bütün çalışma alanlarının hukuki boyutu var. Yani bunların hepsinde hukukçuların yapabileceği bir takım işler var. Bu açıdan yabancı dil açısından değerlendirmek önemli. Onun dışında konumunu vesairesini, bu hocalarla olan iletişim çok önemli bir konu. Bunu ancak öğrenciler buraya geldiklerinde yaşayacaklardır diye düşünüyorum.
Hukukçu açıkta kalmaz diyorsunuz yani.
Evet, yok kalmaz kesinlikle yani.
Yani insanın olduğu yerde hukuka her zaman ihtiyaç var.
Tabii. Tabii. Kaldı ki bir ticaretle ya da başka bir işle bile meşgul olsa yani hukukçuluğu oraya yansıtma imkanı olacak. Diyelim ki fabrikatör oldu ya da başka bir şey oldu. Ne bileyim hekim olan, doktor olan ya da mühendis olup hukukçuluk yapan var örneğin şu anda. Mesela bizde öğrenciler var. Doktor ama geliyor burada hukukta yüksek lisans yapıyor. Ya da mühendis ama ikinci bir lisans olarak hukuk okuyor ve örgün olarak sürekli devam eden, hatta bu sene mezun olan öğrencilerimiz var. Bu yaptığı işe kıvam kazandırıyor, boyut kazandırıyor. Yani tek boyutla bakarken çok boyutlu olarak hayata bakmış oluyor.
Farklı bir bakış açısı kazandırmış oluyor kendisine.
Tabii ki.